Her sene olduğu gibi bu sene de seyirciyi ekrana kitleyen Survivor birbirinden iddialı isimlerle karşımıza geldi. Adada son kalan isimlere kısaca göz atalım. Az önce görmüş olduklarınız yarışmaya devam eden on altı isim. Şampiyon adaylarını söylemeden önce belirteyim ki bu video tamamen tahminidir. Geleceği hiç kimse göremez. Tahminime göre Survivor'ı hak eden dört kişi şu isimlerdir: Barış, Nisa, Aycan ve Ezgi. Şampiyon olacak isim ise Aycan Yanaş'tır.